Evet arkadaşlar, programlar devam ediyor. Ödül programına geldik. Bakalım sırada kim var? Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sizleri tanıyalım.
Teşekkürler. Ben Filiz Abayoğlu Ak, Network girişimcisiyim. 3 yıldır bu işi yapıyorum ama çok hızlı bir çıkış yakaladık biz ekibimle.
Network derken neler yapıyoruz?
Network'te neler yapıyoruz? Ben farmasi girişimcisiyim. Şu an çok büyük bir ekibim var Türkiye çapında.
Ben de farmasideyim.
Oo, <laughs> direkt ekibimize buyurun.
Ne yapacağız şimdi?
<laughs>
Çok başarılısın gerçekten, sizi takip etmekte onur olacak. Bu akşam ne ödül aldık?
Bu akşam ben en hızlı, en iyi çıkış yapan kadın girişimci lider ödülünü aldım.
Kadın girişimcilere bayılırız. Çok çalışıyorsunuz gerçekten.
Ve bizim tek bir amacımız var. Bütün kadınların hayatına dokunmak istiyoruz ve bütün kadınlarımıza biz istihdam sağlamak istiyoruz.
Ailelerine en azından bir katkıda bulunsunlar değil mi? Mutlaka.
Kesinlikle hayatına dokunmadığımız kadın kalsın istemiyoruz. O yüzden bu yolda ant içtik. İnşallah bunu başaracağız.
Mesleklerin gelip çalışmak isteyen bir kadın rahat bir şekilde evini geçindirebilir değil mi?
Kesinlikle geçindirebilirler. Şu an Türkiye çapında 30 bin kişilik dev bir kadrom var.
Yardımcı oluyorsun. Hay maşallah.
Ve değerli liderlerim de burada o kadroyu yöneten.
Hay maşallah. Nazar değmesin gerçekten.
Ay, çok teşekkür ederim.
Harikasınız.
Çok sağ olun.
Kısa bir reklam yapalım. Size ulaşmak isteyen nasıl ulaşsın?
Benden nasıl ulaşabilir? Sosyal medyadan, Instagram hesabımdan Filiz Abayoğlu Ak hesabını takibe alarak bana direkt oradan DM'den yazabilirler, ulaşabilirler.
Efendim mutlaka bize çalışın. Reklamlarınızda seve seve fısıltı haberlerine yayınlayacağız. Bize mutlaka ulaşıyorsunuz, tamam?
Kesinlikle.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ayrılmayın.